Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle Ubisoft'un yirmi Mart iki bin yirmi beşte piyasaya süreceği ve uzun zamandır beklenen Assassin's Creed Shadows oyununa bakacağız. Feodal Japonya'da geçen bu yeni macera serinin hayranları için büyük bir heyecan kaynağı. Oynanabilir karakterlerden oynanış mekaniklerine, grafiklerden hikayeye kadar her detayı ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Assassin's Creed Shadows bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Oda Nobunaga'nın hüküm sürdüğü dönemde Japonya'da geçiyor. Oyunda iki ana karakter bulunuyor. Fujibayashi Naoe, Iga bölgesinden yetenekli bir kadın shinobi suikastçısı. Yasuke ise tarihi kayıtlarda da yer alan Afrika kökenli güçlü bir samuray. Bu iki karakterin yolları Japonya'nın çalkantılı Sengoku döneminde kesişiyor ve birlikte yeni bir dönemin başlangıcına tanıklık ediyorlar. Oyunun hikayesi Tokugawa ve Toyotomi klanları arasındaki çekişmeleri ve politik entrikaları derinlemesine işliyor. Tabi iki karakterden bahsettik, oynanışımız da buna göre şekilleniyor. Assassin's Creed Shadows bu konuda iki farklı oynanış mekaniğini oyuncularla buluşturuyor. İlk olarak Naoe'ye bakalım. Geleneksel Assassin's Creed enerjisini yansıtan Naoe, gizlilik ve suikast tekniklerinde uzman. Duvarlara tırmanabiliyor, shinobi ekipmanlarını kullanarak çeşitli stratejiler geliştirebiliyor. Bu oynanış tarzı bazı oyunculara Splinter Cell mekaniklerini anımsatıyor. Öte yandan ağır zırhı ve katanasıyla doğrudan çatışmalarda etkili olan Yasuke güçlü savaş yetenekleriyle dikkat çekiyor. Naoe'ye kıyasla biraz daha güç odaklı fakat hantal bir oynanış mekaniği burada bizlerle beraber. Naoe'de Assassin's Creed Mirage'da yer alan gizlilik odaklı hareketler ön plandayken Yasuke ise Assassin's Creed Valhalla'yı anımsatmakta. Tabi oyun motoru aynı olduğundan benzer şekilde Yasuke ile hafif gizlilik odaklı, Naoe ile de saldırı odaklı hareket edebiliyor olsak da oyun içinde karakterlerin becerileri bu yönde evrilmediğinden bu şekilde oynamak bir hayli zor. Oyun ayrıca mevsimsel dinamiklere sahip. Kış aylarında karla kaplı bölgelerde iz bırakma olasılığınız artarken yaz aylarında uzayan otlar gizlilik için avantaj sağlıyor. Bu dinamikler oynanışa hoş bir derinlik katıyor. Derin hikayeye yakışır bir derinlikte oynanışa sahip bir oyun olmuş diyebiliriz. Ek olarak oyunu Japonca dublajlı bir biçimde oynayarak oynanış havasını tümüyle değiştirmek bile mümkün. Atmosferik çevre sesleri, karakterlerin ses tonları ve çevre dizaynı ile beraber oynayanı on altıncı yüzyıl Japonya'sına götürdüğü su götürmez bir gerçek. Haritaya baktığımızda ise Kyoto, Kobe ve Osaka gibi Japonya bölgelerini kapsayan geniş bir açık dünya bizi karşılıyor. Tapınaklardan kalelere, gizli parkur yollarından eğitim alanlarına kadar keşfedilecek birçok mekana sahip. Ubisoft Claws of Awaji yani Awaji'nin Pençeleri adında bir genişleme paketi de duyurdu. Bu paket Awaji adasında geçen ekstra görevlere ek olarak yaklaşık on saatlik ek oynanış süresi sunuyor.
Oyunun grafikleri, oynanış mekaniği ve hikaye akışı oldukça ilgi çekici. Tüm bunların yanı sıra gerçekten de tarihi yaşanmışlıkları olası en uygun şekilde ele almaları da Ubisoft'ta bir artı. Assassin's Creed Revelations oyununu Konstantinopol'de işlemişlerdi ve karakterler kurgusal düzeyde gerçeği pek yansıtmıyordu. Bu oyunda ise çok önemli tarihi kişiliklere de yer verildiğinden ötürü oldukça iyi bir iş çıkardıklarını söyleyebiliriz. Evet, Assassin's Creed Shadows ile ilgili bizim ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.